Dost canlısı Kızılderililerin köyüne hoş geldiniz. Harika! Dost canlısı Kızılderililer.
Ben ava gidiyorum ve tavşan avlayacağım anne.
Küçük tüy, büyük atmacaya çok dikkat et. Sakın seni yakalamasına izin verme.
<laughs>
Aa, teşekkür ederim. Aa, bir hayalet!
Tanrım, ben sadece dostça davranmaya çalışıyordum. Merhaba.
Merhaba. Ben Küçük Tüy, cesur savaşçı. Az önce bir dağ aslanını kaçırdım.
Benim adım da Casper.
Merhaba Casper. Ne kadar solgun bir yüzün var senin.
<laughs> Hiç böyle düşünmemiştim. Küçüktü. Birlikte oynayabilir miyiz?
Aa, olur Casper. Küçük Tüy'le avcılık oynayabilirsin.
Avcılık mı? Aa, küçük hayvanları öldürmeyi kastetmiyorsun değil mi?
Şşt, sessiz ol. Bak Casper, çayır köpeği. Ah, onu kaçırdım.
Ama bu kuşu kaçırmayacağım. Ha, olamaz, yine kaçırdım. Ha, bak Casper, bu bir geyik.
Şey ya, artık başka bir oyun oynamaya ne dersin küçük tüy?
Asla pes etmeyeceğim. Hala bir tane okum var.
Küçük tüy! Küçük tüy! Küçük tüy! Küçük tüy!
Anne! Anne! Anne!
Bebeğim! Bebeğim!
Ha, büyük kuş kardeşimi kapmış.
Casper, bundan sonra sana küçük beyaz bulut diyeceğiz.
Oo!
Ve hav!